Karşı kazanırsa Slow Rush'ın da Fireflux'a karşı kazanması gerekiyor ki tiebreak olsun bu arada.
En güçlü ninja geri geldi.
Hı hı.
Öyle bir durum var.
Evet. Ya işte
Hanzo.
Hanzo yasaklandı.
bunlar artık şey banlar ya. Ee, takımlarda oyuncu değişiklikleri olduğu için yani belki atıyorum hani ha, oyuncuya özel e, gelen yasaklamalar.
Evet. Oyuncuya özel.
Yani normalde ana rolün işte atıyorum. Genelde büyücü main bir oyuncusundur. Orta koridorda takılıyorsundur falan ama orman kaldığında da mutlaka oynadığın bir iki tane kahraman vardır. Şimdi roller değiştiği için o bir iki kahraman üzerine yasaklamalar gelebilir.
Hayır, düşünüyorum ormanda ha Penkere Hanzo oynuyor muydu diye düşünüyorum.
Hiç bilmiyorum.
Penker'i ilk defa ormanda göreceğiz.
Painkill'i zaten ormanda görmediğimiz için yani şu an birinin bir şey biliyor olma ihtimali yok.
Evet. Yani ilk üç hafta, ilk iki hafta, üç hafta nişancı, sonra orta koridor, şimdi <laughs> orman.
Altı. <laughs> Deliyor, bütün her şeyi deliyor.
Şey gibi ya şey, şey ya aga orta salsana demişler, ormana gitmiş gibi şu anda. <laughs> Son hafta, son gün.
Ve hala da meta yasaklamasıyla giriyor olmaları mükemmel mesela yani.
Peki e, şey işte şöyle düşün. E, bir iki hafta daha uzun olsaydı büyük ihtimal destek, tecrübe falan.
Tabii tabii yavaştan hangisi oluyorsa.
Denerdi gibi. E, hangisi?
Yani
Bir tutturacak ama hangi rol acaba?
çok potansiyelli
Bence
<laughs>
çocuk ama.
bence ortada iyiydi ya. Orta koridorda iyiydi.
Aha.
Ryze'da e, nişancı
O iki galibiyette büyük etkisi var. Orta koridorda.
Evet.
iki on bir gidiyorlar şu an bu takımda. Ben yani biraz şey sert gibi olacak ama herhangi bir oyuncunun rolünde çok iyi olabildiğini düşünmüyorum. Girmek istemiyorsun o topa biliyorum ama bunu söyleyelim yani.
Bence çok iyiler kendi çaplarında. Kendi çaplarında hepsi çok iyi ama takım olmak çok farklı bir şeydir. Değerli başaran.
Değerli Dursun.
sevgili Dursun.
<laughs> Sevgili Dursun.
Ee, yani takım olamadıkları için bence bu durumdalar. Yoksa hepsi kendi çaplarında.
Ama dün anlattığımız muhabbet işte. Yani bunu dün konuştuk. Zaten bir kere şunu her zaman söyleriz. Sen normal ranked oyunda Türkiye'de de dünyada da çok iyi sıralara giriyor olabilirsin. Ama lig aşamasında oynama mevzusu dediğin şey, bir profesyonel oyuncu olma mevzusu dediğin şey onunla kıyaslanabilecek bir şey değil.
Çok farklı.
Yani orada senin yıllardır geliştirdiğin normal kendi karakterin bile işin içine giriyor. İnsan iletişimin bile işin içine giriyor. Yani Ranked'da öyle bir durum yok. En fazla arkadaşınla oynuyorsundur, işte duo atıyorsundur, bir şey yapıyorsundur. Bu. Ama bu farklı bir artık e, oyun.
Ben ilkel yıldırım
Evet, Edit gitti yine.
Yani M L B B dışında bir şey bu.
rahibesi ve tüm kötü tanrıların avcısı.
Edit yine de gitti. Bırak oynasaydı ekşi.
Bence yani evet bırakılabilirdi hazır son maç. Ama şeyi belirleyebilir ya işte son maç desek de.
<laughs> Son maç diye bırakılır diyor ya. Beni bu da bir benden alıyor ya.
üç dört.
Ne oynasın falan.
Ya adamlar koçunu oyuncu diye soktular, oynatıyorlar. Şey, edit bırakmak mı şey yaptı?
Senin videolarındaki arkadaşın oyunda yani.
Şu an ya buna mı takıldın?
Evet.
Uğurcan oynuyor ya orada.
Ne yapıyor orada ya o?
Uğurcan'a buradan selamlar.
<laughs> Ne yapıyor orada ya?
Ve Angela geliyor inzivadan hızlı bir şekilde.
Buraya bak ne yanıt verdiler. Ver Valentina'lı bir yanıt. Oyna maçı.
Angela'ya.
Direkt Valentina çek, şey midde kitle mi diyorsun? Kadita yasaklı, Yve de
Al.
Bence Vaşe cebinden öyle bir şey
counter.
Dedektif Franklin yedi yirmi dört davanızın
çıkartacak ki orta koridora hepimiz şaşıracağız.
Fredrin hayır, Valentin.
peşinde.
Ne çıkar? Gor çıkmaz mı umarım?
O cepten çıkmış sayılın, onu gördük.
Peki o zaman Midargus.
Olur. <laughs> Öyle işte.
Midargus.
Vaşe'den öyle bir şey gelebilir gibi <laughs> hissediyorum. Vaşe'yi çok ben bütün maç Vaşe'yi izleyeceğim gibi ya.
Bak ya.
Baxia geldi.
Bu arada pickler acayip. İlk üç pick çok acayip.
Evet, bayağı. Yani
Angela'yı biri alıyor. Baxia Fredrin'i diğer taraf çekiyor. Hani tatlı tatlı.
Irithel geldi Skibum'dan.
Oo.
Eritti.
Bumblebee görev raporu veriyor.
Bumblebee.
Xbox'ta burada yine tecrübe koridoruna doğru gidecek gibi gözüküyor.
Neyse bak.
Hmm. Yani burada üçlüleri kapıştıracağız az sonra da Vaçe buraya ne alır?
Bence bak burayı
Valentin almalı bence.
Tüm dünyayı ve tüm umutları yeşertmek
benim tanıdığım Vaşe burayı sallayacak bir şeyler alır.
Çok salladı şu anda.
bizim görevimiz.
Tanıdığım maçın sırasını saldı. Ama öyle düşün.
Evet. İşte bekliyor, öyle bir sallayacak ki en son pikte. Herkes şok olacak.
Herkes.
Herkes.
Ya bir match history'sine bakmışlardır ya. Ya.
Kapanmıştır.
Ama ya birileri biliyordur önceden mutlaka.
Kapamıştır. Ben de ben de profesyonel oyunculara ekli bazıları ligimizden.
İlk kez mi?
Giriyorum bakıyorum ne oynayacağı, hepsi kapatmış. Öyle şey olmaz.
Her şey kılıçla başlar.
Yani diye düşünüyorum. Açık bırakacaksın ki daha net olsun. Yanlış mıyım Murano?
Yani geçmişini gizleyenlere şu anda hemen bir cümle söylemeni istiyorum.
Link gitti.
Keskin nişancı hazır.
Bilemedim.
Bana
<laughs>
<laughs> Yani aklıma bir şey geldi ama.
Link gitti, Leslie gitti.
Linkine zaten e, oldukça başarılı. E, iyi oynayan oyuncuların elinde e, garip.
Ligde bir kere mi gördük? Bir kere bir yasaklandı galiba ya da aynen, bir arada bir alındı ufak.
Yok, gö- birkaç kere gördük galiba ya. Ya ben Kazue'den bir göresim var. Link.
Titan falan oynadı ya bu arada.
Evet. Ben ben
Tabii tabii doğru, Titan oynadı bir kere.
Bayağı güzel oynamış, hatırlıyorum o maçı.
bayağı da güzel. Ben Kazue'den istiyorum bir link.
Hatırlıyor musun o kuleden kuleden kaçarken kulenin arkadan hiti geliyordu Titan'a.
Sipariş. Ama tabii bugün yok.
Aa evet evet evet
Evet.
Çok iyiydi.
Zonzo kovaladı böyle yarım saat geldi geldi de falan.
Çok iyiydi. Evet evet.
Aynen.
Ama bugün de Kazuya oynamıyor belli ki inzivada.
Gezegenler arasında
Gif.
İyi bir gitti.
benim için yaratılmış denge var.
E, dinlenmiş, dün çok taşımış, sırtı ağrıyormuş <laughs> bugün. O yüzden katılamamış.
bin yüz karşılaşmada yüzde bin yüz karşılaşmada yüzde seksen altı kazanma oranını gördüm de
Bu arada doğru bilgi değil.
Sahaya çıkma
dün.
Kimin?
zamanım geldi.
Kazuyo'nun Link'le.
Ha evet evet
Bir
<laughs>
yani çok kötü.
zamanlar
bin yüzde seksen, yüzde seksen altı nedir ya?
Çok çok fena, çok fena.
Hani böyle şey gibi değil, yüz maçta bile hani seksen altıya on dört çok iyi.
Yine iddialı, evet. Ama bin yüz başta çok fena oluyor.
bin maçta dokuz yüz maç ya. Wow. Aa bu arada şey Bruno gitti. Tamam ya, bir taraf mid'e oynuyor. Diğer taraf şu anda altın koridorunu oynuyor. Ee, mid tarafı için güzel iki yasaklama geldi. Bir tarafta Kadita yasaklıyorsun, Yve yasaklıyorsun, öbür taraf yok, Novaria yasaklıyor.
Novaria.
Şimdi burada büyük ihtimalle mid'i kilitleyecekler. Yani Minsari'nin yapması gereken bu, rakip de taşıyıcısını alacak. Kerisini. Ondan sonra hayatlarına devam edecekler.
Bence Vaşe ortalığı sallayacak.
Sallayacak.
Meta'ya, playoff metasına yeni bir kahraman.
Terizla mid.
O yapıldı daha önce.
E tamam işte. O da sallamıştı bu.
Bir daha.
Bir daha sallasın. Cloud.
Cloud geldi.
Hmm, İnziva burada ne alır? Serena alacak mı acaba ya?
Yani
Onu merak ediyorum.
alabilir ya bence bu karşılaşmada.
Güzel olabilir.
Görmüş oluruz.
Evet. Ama çok hareketli kahramanlar.
Bir sona bırakmaları çok acayip oldu ya.
Begin ne alacak ortaya acaba?
Abi Valentina'yı çek geç, niye uğraşıyorsun ki?
Bir gün ortaya ne olabilir?
Ya şurada bir fun game lütfen Anıl.
Angela Tank.
Bu kadar ciddiyet yapma zaten.
Ya ama seçimlere bakıyorum. Şimdi yedi seçim var. Hepsi çok net e, şey seçimi. Meta seçimi yani.
Meta. Evet.
Aynen.
Hadi Xbox bence o kadar meta değil bence.
Ha. Ya bir aralar oynandı evet.
Durumdan duruma göre. Lilia geldi Begin'den.
Doğru bakayım. Begin Lilias'ını hiç konuşmadık.
Akai geldi. Arion hiç oralı değil. Görev adamı.
Evet, umurunda olmadı.
Fena kitle kontrol değil ya. Akai Angela nasıl olur onu düşünüyorum mesela yani.
Ve işte şimdi Vaşe. Yer yerinden oynayacak şimdi bakın.
Kilit adam. Gözler Vaşe'de olacak dedik, gelsin.
Mide çekti Edora'yı.
<laughs> Haydi Çalılarda pustu. <laughs>
<laughs> Ya o da çok sert ya.
Her çalıyı skill atarak girersin.
Oo, ben sana demiştim sallayacak diye.
Çok sallamadı bu arkadan arkadan sadece milyon ittirir gibi duruyor bence.
Niye? Sen seviyorsun ama.
Change'e
Profesyonel Profesyonel
Change'i evet.
hiç sevmem.
arenada en son iki sene mi? Üç sene mi?
Ben orta koridor oyunu
Dolar üç liraydı falan galiba o zamanlar. O derece. O derece eskiden.
şey Lord kesersin.
Lisedeydim ben gibi.
<laughs> O, o kadar.
Hızlı hızlı Lord kesersin.
Öyleydi dolar üçgen, ben lisedeydim.
<laughs>
Yok canım.
O zamanlar şey tasarlandığı zamanları söylüyor falan.
Evet. Konuşuruz.
Ve evet, günün ilk karşılaşması altıncı hafta ikinci gün İnziva Vincere arasında başlıyor olacak. Evet, değerli izleyenlerimize buradan e, iyi izleni, izleyişler artık neyse bilmiyorum. Orada arkadan bir ses gelecek.
Seyirler. <laughs>
İyi seyirler diliyorum ve söz tabii ki de kıymetli sunucularımız Gitarist ve Murano'da.
Teşekkürler Sinancığım ve İnziva Vincere mücadelesi. Yani eğlenceli bir karşılaşma olacak, o belli. Ee, çünkü iki takım da zaten az önce de bahsetmiştik. Tekrar söyleyelim. Yedekleriyle, koçlarıyla birazcık daha metanın dışında pikler atarak oynuyorlar. Burada ne olursa olsun İnziva'nın e, yine bu mücadeleyi kazanıp aslında kendilerini üçüncülük sırasında tutabilmek gibi bir amacı var. Burası gayet net. Diğer tarafta Vincere için e, biraz daha prestij maçı dediğimiz bir e, maç.
Ya şunu, şunu demek istiyorum. Florin'i bu arada kaç kere gördük bilmiyorum ama Florin birazcık sanki şey kaldı böyle.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Hani buradakilere can basar ama ne kadar basabilir?
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
İşte ayakta nasıl tutacak? Bayağı heyecanlı bir maç bizi bekliyor gibi hissediyorum.
Mobile Legends'a hoş
Ormanda Akai ile beraber Baxia karşılıklı. Fred'ini almışlardı. Fred'ini tecrübe koridoruna gönderiyorlar.
Yani pickler güzel. Change'i uzun zamandan sonra görmek heyecanlandırdı beni. Ee, bir de minyon itme gücü en etkili kahramanlardan bir tanesi. Hem minyonu hızlı ittirebiliyor hem de oldu hızlı aldırtabiliyor. Bakalım ne olacak?
Evet. Şimdi ufak ufak tabii orta koridorda bir şeyler aranacaklar ama
Şu anda bir yandan da
çok bir şey bulma ihtimalleri erken oyunda yok gibi.
güçlendirmelerini daha alamadılar bile ya. Dakika bire geldik. Kaplumbağaya baktığın zaman altmış saniyelik bir süre ve altmış saniye süre içerisinde bakalım skor çıkacak mı? İki taraf da agresif oynamayı seven taraf. Yani bu agresifte skor gelir mi, gelmez mi? Tam kestiremiyorum.
Evet.
Painkeri Vache ile birlikte rakip ormana girdi.
Şimdi Ares de burada alt koridoru ittiriyor. Yavaş yavaş karşı ormanın da kaynaklarına çökmek istiyorlar. Burada Sigibum'un üzerine doğru ufak çaplı bir baskı var. Alt koridordan çok fazla bir şey çıkartmaları mümkün değil gibi ve buraya bakın, hemen bir tane sersemletme geldi Arion'a doğru. Painkeri atlıyor şimdi, topuna dönüştü burada. Güzel şekilde zıplatıyor rakibini. Ve ışınlarını almayı başardı. üçte bir cana kadar indirdikten sonra yan taraftan Ekşi'nin tekrar baskısı gelecek. Begin kaçmaya çalışıyor. Güzel bir giriş var burada Demigod'dan. Dağıttı ortalığı. Rakibini uzaklaştırdı.
Aldı onu.
Painkeri ilk skoru Demigod tarafından dönüştürülürken Vincere burada kendi hazırlamaya başladığı pozisyondan bir altı yüz altın. Belki bir kaplumbağa ve orta koridor baskısı geride çıkıyor.
Yani burada ölebilirlerdi. Ölebilirken işte o Demigod'un tam zamanında gelmesi burada ölmemelerini sağladı. Skor kazandırdı. Şimdi bir de üstüne Kaplumbağa kazandıracakmış gibi duruyor. Ekşi de yardımı geldi burada Kaplumbağa eklemek için. Painkeri fark etti. Vache çalıyı denedi burada. Arion da pozisyona geç dahil oldu. Bir yandan da çekmeye çalışıyor. Şu anda Canaz içeride kaldı ve Baxia burada Kaplumbağayı çalmayı başardı. Painkeri geldi çaldı ama buradan çıkmayı başaramıyor. Change ultisiyle beraber taradı. Canlar az Freddy'den bu ulti geldi. Akai'yi düşüremiyorlar. Yere doğru hamlesini çok iyi yaptı. Kazuka'nın canı az, kaçmaya çalıştı. Başaracak gibi. Burada ışınlanma gördük ama ışınlanma boşa. Angel'ın da dört seviye olduğunu gördük. Maçı tekrardan koridoruna dönüyor. Orta koridorda. Altın koridorunda herhangi bir şekilde hareketlilik olmaması birazcık beni mutsuz ediyor. Böyle hani bir anda böyle saldırsa bir skor alabilir diye düşünüyorum ama Irithel Claude'un karşısında tabii kesinlikle skor almak kolay değildir. Change burada manası bitince hemen hızlı bir şekilde üstüne geri döndü. Painkeri de burada mor güçlendirmesini alacak ve yetmiş saniye sonra ikinci kaplumbağa var. Dakika üçteyiz.
Evet. İlk kaplumbağa gitti tabii, orta koridordaki pozisyonun ardından yine bir, bir skor verdiler demiştik ama buradaki altın farkı hala açılmaya devam ediyor. Vincere ekibi alt koridora doğru tekrar bir baskı oluşturmaya çalışırken de bir altmış saniye boyunca sakin kalacaklar. Üst tarafta Fredrin Xborg mücadelesinde Ekşi tekrar koridoru proxilemeye çalışıyor ve pozisyon tekrarı. Burada Demigod'un aldığı ilk kan ekranlarda. Yani ardından Ee, burada Ekşi'nin Penkeri'yi almasına rağmen Kaplumbağa'yı ekibin kaybettiğini gördü. Kasuga'ya doğru iyi bir sabitleme. Ekşi'de kalan bir tane skor. Demigod düşmek üzere. Ve Penkeri de son dokunuşu yaptı ama yani burada sanki Vaşe'ye de salsa fena olmazdı gibi hissediyorum.
<laughs> Evet evet. Öne geçersek bu arada Change eritiyor biliyorsun.
Ya attı da orada bayağı bir tabii hasar. Ama yetmedi.
Evet.
Şimdi Penkeri geriye çekilmek durumunda Arion kovalamaya devam etti.
Yere sabitledi, yere sabitledi.
İyi bir sabitleme alevleriyle beraber Ekşi burada iyi hasar verdi. Fakat Penkeri geri kaçacak çünkü Vaşe ve Antimatter desteği hazır.
Çalılar denemeye devam ediyor. Flör'ün burada Angela'yı sersem etmeyi başardı. Kaplumbağa zamanı artık beş saniye kaldı. Sadece ve sadece beş saniye. Kasuko'nun üstüne gerçek hasarlarını vurabilir tabii ki X-Borg. Burada da hamlelerini yapmaya devam ediyor. Üstüne doğru gidebilir. Burada X-Borg'dan muazzam bir ulti. Canlara az kaldı. Işınlanmalar kullanıldı. Antimetra yeterli bir hasar çıkmıyor. Ve burada canları e, az kaldı. Ekşi'de ultisini kullandığını görüntülüyoruz. Benkeri Kelle'ye döndü. Şu anda arkadan girip az önceki çaldığı gibi tekrar kaplumbağa çalarken alt tarafta bir solo kill geliyor. Cloud geçmeyi başardı. Lila çok güzel patlıyor. Kaplumbağanın canı az ve Baxia skorun sahibi oluyor ve yetmedi. Bir de arka tarafa doğru geldi burada. Güzel hasarlar vuruyor ama işte bütün oyuncuları kesmek için yeterli değil. Vaçe'den bir ulti denemesi. Burada hasarını yansıtmaya, yavaşlatma vermeye çalıştı. Ama Begin burada yarı candan az bir şekilde orta koridorunu ittirmeye tekrardan geri dönüyor.
Aynen öyle ve yani tabi burada üst koridor alınacak gibi gözüküyor. Yavaş yavaş kule baskısının gelmesi lazım. İnziva ekibi altın farkını açıyor ama istediği gibi kaplumbağaları alamamıştı. Şimdi Vincere'nin bir tane kulesine karşılık onlar da en azından kendi kulelerini aldılar. Ya normal şartlarda kaynakların daha iyi dağıtılmış olması gerekiyordu. Ama burada birazcık daha dengesiz bir oyun tabii görüyoruz. Ee, Vincere'nin önde olması gerektiği pozisyonlarda İnziva toparlamaya devam ediyor. Penkeri ortada tekrar bir kill baskısı yaratmak ister mi?
Çok düştü ama ya. Çok düştü, çok.
Evet işte.
Tanklayamıyor, önde duramıyor, öncülük yapamıyor.
Biraz o yüzden söyledim. Hani yani onu denesen bir dert, denemesen bir dert. Denemezsen iyice geriye düşeceksin. Bu sefer işlevselliğin erken oyun baskın azalacak. E denersen çok büyük risk. E, dördüncü, beşinci kez öldüğünde oyunun bir geri dönüşü yok ama Penkeri galiba deneyecek. Sigibum'a doğru tekrar şöyle bir baktı. Son saniye rakibin üzerine doğru gitti. Kırmızı güçlenmede Demigod var burada. Arion Vaşe'yi uzaklaştırırken Vaşe'den hemen bir ulti kullanımı burada. Demigod döne döne içeri doğru geldi. Varyes yan taraftan olaya dahil olmak isteyecek. Peki şimdi üzerine doğru atlamaya çalışıyor burada. Son bir sersemletme var Penker'in üzerinde ama ciddi anlamda bir tanklık burada etkili oldu.
Oo, yavaşlatma.
Ekşi yakıyor rakiplerini. Demigod Kasuga'yı güzel şekilde bulsa bile buradan skor çıkması gerçekten zor. Yani ön tarafta tanklar kapıştı, arkada hasar oyuncularından pek de istenen gelmedi.
Ya e, şunu da eklemek istiyorum ya, o kadar da kesmek kolay değil burada.
Evet.
Ya doğru zamanlamayı kollamak çok fazlasıyla önemli. Orta koridordan şu an zorlamaya çalışırken Skibu Lila ile beraber minyonları itmeye devam ediyor.
Bir yandan da Akai'yi güçlendirmeye alacak. Baxia da orada kötü yakalanabilirdi az kalsın. Hani birazcık daha zorlasalardı büyük ihtimal Baxia ciddi hasarlar alacaklardı ve ölmediğini gördük ve artık kaplumbağa zamanı. Son kaplumbağa. İki kaplumbağayı da Vincer'e almayı başardı. Onun da altını çizmek istiyorum. Şu an Penkere güçlendirmelerini aldıktan sonra geldi Demigod. Yaklaşmaya devam ediyor. İçeri doğru girdi bu sefer de çalmayı başaramıyor. Penkere asla pençe kaçırmadı.
Aynen öyle. Demigod Pig'in, Arion, Ekşi orta koridor baskısında devam ediyorlar ve yani Vincere'nin burada aldığı üç tane kaplumbağa onları hayatta tutmak için bayağı bir önemli olacak. Altın farkını bir türlü açtırtmıyorlar İnziva'yı. iki K bandında kalmıştı. Vaşe orta dikkatli olmak durumunda.
Oy oy oy.
Vaşe! İşte burada ışınlanı olmasaydı belki de düştüğünü görecektik. Hemen tekrar ultiyle beraber koridor ittirmeye devam etti. Ve bu baskı en azından takımı için onları bir süre daha ayakta tutuyor.
Çok ciddi vuruyor ya. Az önce İlter'in hasarı neydi öyle? Bir anda girdi iki saniye içerisinde Vaçe'nin canını bire indirdi.
Evet.
Işınlanması olması işte direkt ölmüş olarak görebilirdik orada. Şu anda Penker arkadan kapattı. Arka taraftan doğru hasarını yansıtmaya devam ediyor. Begin arada kalan Penker'i yavaşlatmalara maruz kaldı. Çıkmaya çalışıyor Ekşi. Ultisini patlatamadı. Rahat bir şekilde Demigod'un üstünde bir baskılama. Arkadan Vaçe yardımı geldi. Burada ultisini kullanabilir.
Off.
Kasuga kışkırtmaya devam ediyor ve Kasuga X-Borg'un öldürmeyi başardı ama arada kalıp buradan çıkması imkansız gibi gözüküyor.
Oh!
Takım arkadaşları yardıma yetişemedi. Vaçe arkadan ultisiyle beraber desteklemeye çalışırken Antimatter geldi ama birazcık sanki geç kaldı.
Aynen öyle. Yani şu maç garip bir noktaya gidiyor. Zaten çok normal bir karşılaşma olmasını beklemiyorduk ama birazcık daha değişik bir oyunda oynadığını söyleyebiliriz. Vaşe aynen aynen.
Deniyorlar, deniyorlar. İki taraf da deniyor.
Orta tarafta takılacak. Demigod yaklaştı birazcık. Hasar vermek istese de burada çok mümkün değil. Yalnız Warriors'tan iyi miktarda bir burada.
Oy!
Belki de dürtme geldi. Demigod'un üzerine doğru Penker devam ederken Varius arka tarafa doğru itilmiş ve düşürülmüş.
Oy! Mükemmel hasar.
Antimatter ara tarafta kalınca Begin de onu tekrar zorlamak istedi. Penker rakibin beşinin arasında on saniye boyunca hayatta ama son dokunuş Demigod bir nokta üç nokta yediden yeni versiyon ve o da yedi K D'si ile birlikte oyunda.
Yere sabitlendi. <laughs> Ya şunu eklemek istiyorum. Orada ne yapıyordu mesela Baxi arka tarafta kimi kovalıyordu ben göremedim açıkçası. Orada olması büyük hata bence. Ya böyle hatalar yüzünden işte iki on bir.
Evet.
Lord.
Şimdi Lord alınacak.
Bir vardı bir yoktu. Değil mi?
Lord'a bir şey yapamazlar. Ne yaparsın? Hani Vaşen'in falan ultisi olsa, yanına iki kişi daha olsa belki biraz dürtersin en iyi ihtimalle ama Pek mümkün değil.
Gel. Bu arada Vaçe'nin hasarı iyi.
Tabii tabii. Ama
Yeterli mi?
açıkta bulunca hani dürterken tek böyle anlık e, birini denk getirdiğinde iyi.
Heh, evet, evet. Şunu eklemek istiyorum. Bu Lord geliş...
Fakat öndeki tankı eritir misin? Eritemezsin. Zor.
Ama Lord'u eritir işte. Ona gelecektim.
Ha tabii evet.
Geliştirilmemiş Lord direkt eritebilir. Az önceki pozisyonda tekrarı geldi. Burada kestiler, ardından da Skimo'nun girişi, Rice kesişi, ardından Begin ve arada kalan Painkeri burada katlediliyor. Koridorda yine dönüşmeye başladılar. Painkeri üstüne gitmeye çalışıyor. Painkeri burada sersemletmeyi başardı. Canı az kaldı ve X-Borg güçlümeyi başarıyorlar. Painkeri hızlandırma sayesinde çıkmayı başardı. Begin arada kalıyor. Begin'i de burada kesiyorlar. Lord'u vermişlerdi ama skorları vermeden iki skor almayı başarıyorlar ve bu, burada Lord'u çok rahat bir şekilde eritmeyi başarıyorlar.
Ya sen işte Vaşe'nin hasarından bahsetmiştin. Bakar mısın şuna? Lord geldi. Biz yan açıdan gördük. üç saniyede yok oldu. Sersemletmeyle beraber burada Sigibum birazcık hasar alacak. O da yine Moğol atlısına bağladı. Koştur koştur hasar vere vere ilerliyor. Kışkırtma var yalnız burada. İyi hasar Kasuga'dan Aryon bir anda düşürüldü.
Uy!
Normalde takım arkadaşlarını koruması gereken kendisiydi. Ama kolay bir yem oluyor. Ardından da Demigod'ın ne yazık ki biz kilitlendiğini görüyoruz. Bu pozisyondan çift skorla beraber Vincere ayrılırken oyun bir anda İnzivan'ın ellerinden kayıp gidebilir.
Toplandılar.
Dikkatli olunması lazım. Sigibum'dan gelen güzel bir tane ulti var. Var Espircan kaçmaya devam ediyor. Ekşi içeri doğru girdi. Dağıtmaya çalışacak. Penker'i zıpladı kulenin arkasına doğru ve Vincere hem atağını yapıyor hem savunmasını yapıyor. Üç kişiyle buraya almak zaten çok zordu. Ama bir denediler.
Ya İnziva şu anda takım olamadığını fark etmişsindir diye düşünüyorum.
Evet.
Öyle işte iki kişi takılıyor, altta iki kişi takılıyor. Böyle herkes farklı yerde. Şu ana kadar düzgün bir takım oyunu görmedik İnziva'dan. Son maçları olsa mı gerek? Skimo içeri doğru atladı.
Yani.
Burada Penker'i sersemletmeyi başarıyor. Canaz Angela girdi ama yetersiz. Penker'i kesmeyi başardı. Begin'in üstüne yüksek hasarlar ama Begin vur yediğinden daha fazla vuruyor. Penker'in üstüne sabitleme geldi. Ama Begin'in topları kalmadığından dolayı burada Penker'i kesmeyi başaramadı. Demigod birazcık geç geldi ama buradaki savaş devam ettirebilir. Canları az ama unutma, unutmamaları gereken bir şey var. otuz saniye sonra Lord var.
Yani bu Lord'un öncesinde görüş konusu birazcık problem olacak gibi gözüküyor. Alt koridor bu arada ittirmeye devam etti. Orta tarafta yine dörde üç bir toplanma durumu var. Hatta dörde dört belki diyebiliriz belli bir noktada. Birazdan X-Borg katılacak. Şimdi Iritel'i de alta gönderdiler.
X-Borg'un çok hasarı yok gibi ya sanki. Patlıyor ama niye patlıyor yani?
Yani hani ayıp olmasın diye bir patlıyor.
Ee, savaştayım abi, hasarı vurdum neredesiniz demek için patlıyormuş gibi.
<laughs>
Arkamda niye kimse yok? Olmaz tabii. At koşturur gibi önden gidiyorsun.
Güvendirmiyorsun, güvendirmiyorsun. Demigod
Önden bir hasar yiyor.
Bakıyor.
O Pinkeri hata gelebilir burada ama hemen hızlı bir şekilde hızlı bir U dönüşü attı.
Wow.
Erkekliğin onda dokuzu mu deriz.
Öyle yarısı. Yarısı ve Kasuga. Burada zorlayacak Begin'i tabii ki. Begin hopluyor, zıplıyor, ısırıyor, bir şeyler yapıyor, tavşan atıyor, onu çıkartıyor.
Kasuga maç genelinde muazzam oynadı bu arada.
Sonuç olarak Painkeri'yi düşürüyor ama Painkeri'nin canını yenilemesi çok kolay. Ekstra bir tabii e, yani şifası, aslında yenilenmesi olduğunu söyleyelim. Orman eşyasından da kaynaklı. Şimdi pençeyi kaybetmemeleri lazım. Lord daha güçlendirilmiş, gelişmiş bir Lord.
Evet. Geldi o evet. Arka tarafta Ekşi yakmaya çalıştı orada. İçeri doğru girdi Kasuga, burada kışkırtıyor. Devamı gelecek mi? Sigibum'un üstünde Angelo ultisi bekletiliyor. Arka taraftan Pain geri geldi. Lord'un görüşünün altını görüyoruz. Kasuga arada kaldı. Demigod ulti kullandı. Işınlanma geldi. Güzel bir ulti Fred'inden canı azaltmaya çalışıyorlar. Kasuga ölecek mi? Irritel son vuruşunu yapan oyuncu oldu. Bryce geldi buraya. Ama Sigibum'un hasarları can yakıyor adeta. Bryce öldürecekti ama Bryce tam zamanda klonunu kullandı. Geri doğru uzaklaşmaya başardı ve artık Lord zamanı. Burada Lord'a girecek mi diye kontrol ettiğimde sadece yemlemek için kullanılan bir Lord. Painkiller arka taraftan kapatmaya çalışıyor. Vache ultisi kullandı. Sigibum araya fırlasıyla beraber girdi ve Antimatter'ı burada yok ediyor. Antimatter bir otuz saniye boyunca oyunda olmayacak. Bryce skoru ittirirken Ekşi ile beraber Sigibum rahat bir şekilde Lord'u alacak ama Painkiller'i burada tekerleğe dönüşmüş modda burada Lord'u çalmayı deneyebilir ama bu bir hata. Denemesi bile e, çok şey kaybettirebilir.
Evet. Şimdi burada Lord kolaylıkla indirilecek Vaşe. Fazla bir şey yapamayacaktı zaten. Tekrar şöyle bir dürtmek istedi. Ve ufaktan da geriye doğru çekiliyorlar. Lord çıktığında burada oyunun belki de hani kaybedildiği artık savaşı veriyor olacaklar.
Evet, şu anda kontrol ettiğimizde e, genel anlamda altın e, durumunu kontrol etmek istiyorum. Lordlar, objektifler üstlerindeki e, etkileri. iki kule almış Vincere, üç tane kaplumbağa almış kırk bin altında. üç kule alan ve iki lord alan Easy var. Şu anda kırk üç bin altına sahip olduğunu görüntülüyoruz. Yani burada alınan bir lord var ve lord alt ko- e, koridordan inhibitöre doğru ilerleyecekler. Üst kulelerine saldıracaklar. Bakalım buradaki lordla beraber neler yapabilirler. Demigod arkadan kapattı. Oyuncuları kuleden dışarı çıkarmaya çalışıyor Kasuga. Şu anda kulenin altına doğru ilerlerken Ekşi arka tarafta patladı ama onu gören kimse yok ve Painkiller'i burada sersemletmeyi başardı. Demigod Kasuga'yı tutarken şu anda kulenin altına doğru devam edebilirler ve orta T üçleri kaybedecek durumdayken son anda minyonları bitiyor ve buradan devam edemediler ama alt koridordan ilerleyen bir Lord olduğunu unutmamak lazım. Resmen yirmi saniye savaştılar ve iki takımda da ölen birisi yok.
O Kasuga. Kasuga giriyor. Bu arada istediği iki kişilik bir kışkırtma var. Begin, Alo dikkatli olmaları lazım. Sigibum tekrar destekli. Orta koridor kulesi düştü. Demigod arkayı tanklamaya devam ederken kolaylıkla aldıkları, <laughs> aldıkları bir tane skorun ardından şimdi Tier ikiyi de isteyecekler. Eksi yaklaştı. Varis kaçmaya çalışıyor. Yani evet alt tarafta Lord'u indirdiler. Ortadan bir tane kule aldılar. Çok da iyi bir takas değil gibi sanki. Bu birazcık daha iyi kullanmaları lazımdı. Üst tarafa, üst kulesine doğru İlerleme işimi seçecekler ve Demigod burada tanklarken kolaylıkla onlar da üst kulesini indiriyor.
Evet.
Vaşe ultisiyle birlikte tutmaya çalıştı ama bir can kaldı.
İnmedi inmedi.
Ya kolaylıkla indirdik diye bence onlar da bıraktılar. O son hit gelmedi gibi.
Yani şu anda Bryce yere doğru duvar rüzgarı misilleme ne varsa attı girdi ama kesemedi Demigod. Tam zamanında girdi, Florin'i indirdi. Vaçe'nin canı az burada, yüksek hasarlar yiyor ama Begin tekrardan onun içinde geri döndü. Üç kulenin içinde, üç kulenin arasında resmen savaşıyorlar. Minyonları önden alıyorlar ama bu oyun bitmez. Lord olmadan bitirmek imkansıza yakın.
Gerçekten zor. Painkeri içeri doğru şimdi yaklaştı. Bir pozisyon aslında istiyor. Lord olmadan burada başladıkları işin devamı bence güzel bile geldi. Sigibum dikkatli olmak durumunda. Bir kışkırtmanın ardından o geriye çıkabilecek pozisyonu kendisinde buldu. Yani şurada da tabii çok rahat toparlamışlardı. Sigibum kaçıyor.
Şurada Kasuga'yı sence birileri görse sonuç değişir miydi? Bence çok değişmez gibi değil mi?
Yok ya, ben de aynı giderdi gibi düşünüyorum.
Çok öncü, çok öncü. Bak güzel öncülere var ama işte kullanmak kolay değil sanki onları.
Hı.
Şu anda iki kişi alt koridoru ittirmeye devam ediyor ve orada sadece on saniyelik bir zaman kaldı. on saniye içerisinde neler olur?
Yani on saniye içerisinde hiçbir şey olmaz, ben sana söyleyeyim. Alt koridoru ittirdikleri için iki oyuncu oraya vermek zorunda kalacaklar. Bir tanesi daha doğrusu.
Evet.
Ee, o arada Lord'da fight kovalarlar mı? Yani rakipte şimdi Vaşe varken gidip burada Painkeri'nin ellerinde e, bu kadar aktif mobil bir kahraman varken kill çıkartmak da zor.
Evet.
Derken Painkeri'yi kovaladılar.
Devamında neler olacak? Spor patladı. Painkeri'nin canı gittikçe azalmaya devam ediyor ve Florin'den tam zamanda bu ulti canı az ve adeta yok ediyorlar.
Yani Painkeri de benim tam söylediğim şeye güvendi ama çok da iyi olmadı gibi sanki bu onun için. Şimdi oyunun üçüncü Lord'u gelecek. üçüncü Lord da inzivada. Ve bir anda Vincere kadrosu
Rice içeri doğru girdi klonla beraber.
yavaş yavaş oyunu kaybediyor.
Burada doğa rüzgarı basılıyor.
Yok yok.
Her şey kullanılıyor ama işte boşa. Yani orada nasıl alacaksın skoru?
Bir şey çıkması pek de mümkün değildi.
Kesinlikle kesinlikle. Vaçe şu anda yavaşlatmaya maruz kalıyor. Üstüne doğru gitmek istedi ama yeterli değil. Sikibop arka tarafta oyuncuyla beraber giriyor. Şu an taramaya başladı. Canı gittikçe azalıyor ve burada Vaçe'yi kesmeyi başarıyorlar ve ardından üst kulesini düşürecekler. İçeri doğru girdiler. Sadece önlerinde bir engel var kazanmak için, canları az. Antimeter yüksek hasara maruz bırakıldı. Son anda skoru alan Leyla kazandı bir derken Kasuga yüksek hasar vurdu ama yeterli değil. Kesmek hiç kolay değil. Arion da girdi. Sigibum'la beraber Kasuga'yı üstlerine gönderiyor ve oyunu burada bitirip İnziva son karşılaşmasından galibiyeti alıp evlerinde rahat bir uykuya gidiyorlar.
Gerçekten müthiş. Demigod oynadı. Uğurcan oynadı ve sonuç bu. İnziva ekibi.